Merhaba dostlar, ben Marlo. Bugün sizlerle beraber TRX Lat'ı inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, siteye kayıt olduğumuz gibi burada bize 8888 TRX'lik bir bakiye veriyor. Ve de sitenin arayüzü gayet kullanışlı ve basit bir şekilde arkadaşlar. Şurada bir bildirim tuşu var. Buraya tıkladığınızda burada yeniliklerden, güncellemelerden haberdar olabiliyorsunuz. Şarj için hızlı talimatlar demiş mesela, burada bir bildirim yapılmış. Ve size bir rahatsızlık vermemek için sistem sayfasını hatırlatmayı unutmayın demiş. Özür dileyip teşekkür etmişler aynı zamanda. Burada haberlerin paylaşıldığı linklerden var. En iyi madencilik yatırımı 2022 Tron'a katılım için bir bildirim var burada da. Ve arkadaşlar en iyi kazanç haberlerinin paylaşımı diye bir yazı eklemişler. Şirketi yeni başlatılan hisse linki promosyon en yüksek geliri alabilir, paylaşılan bağlantısı aracılığıyla madenciliği yeniden şarj ettiğinizi ve yatırım yaptığınız sürece bir komisyon yükseltme tutarı oluşturacaktır diyor. Seviye 1'de %13 TRX, 2'de artı olarak üstüne ekleniyor. %6 TRX, seviye 3'te de %1 TRX olarak bağlantı paylaştığınızda komisyon elde edebiliyorsunuz. Burada komisyon elde etme de arkadaşlar her TRX sitesinde olduğu gibi paylaşma kısmından geliyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlarınızı davet ettiğinizde onlardan gelen onların yaptığı işlemlerden kazanıyorsunuz yüzdelik olarak ve ne kadar çok kişiyi davet ederseniz onlar da işlem yaparsa siz de TRX kazanmaya devam edebiliyorsunuz bu şekilde. Bugün sizlere nasıl depozito yapılır ve para çekme işlemi nasıl yapılır onları göstereceğim aynı zamanda. Size şu anda Türkçe arkadaşlar, şöyle withdraw ve depozito kısmında göstereceğim. Tabi daha sonrasında team kısmında level 1, level 2, level 3 olarak davet ettiğiniz kişilerde görünmekte arkadaşlar. Şöyle bir depozit işlemimizi tamamlayalım şimdi. Burada ben temel hesap aktarmayı seçiyorum. Siz de kendi önceliklerinize göre seçim yapabilirsiniz. Temel hesap ve promosyon hesabını aktarma seçenekleri var. Temel hesabı seçtik arkadaşlar. Daha sonrasında gördüğünüz gibi yatırım iki moda ayrılmıştır diyor. Sayfa Türkçe olduğu için adres görünmedi arkadaşlar. Sayfayı tekrardan restartladı. Burada copy adres diyoruz daha sonrasında. Kopyaladıktan sonra. Bakın burada da bir uyarı yapılmış. About 5 ve 10 minutes arasında hesabımıza yansıyacaktır diyor. Daha sonrasında Tron linkimize giriyoruz arkadaşlar. Send diyoruz ve buradan daha sonrasında bu kısmı arkadaşlar gelip adresimizi yapıştırıyoruz daha sonrasında. Burada kısaltılmış olarak nokta nokta şeklinde gösteriyor. Bu adres şu anda uzun hali arkadaşlar. Daha sonrasında next diyoruz. Next dedikten sonra da burada yatırmak istediğiniz miktarı soruyor sizlere. Ben TRX cinsinden 100 TRX yatırmak istiyorum. Bu da yaklaşık 6.131 6 dolar yapıyor. Daha sonrasında arkadaşlar send diyeceğiz. Buradan şu anda TRX'te seçili ve de 1.1'lik bir yanma limiti olduğunu söylüyor ve submit dedi. Transfer işlemimiz başarılı arkadaşlar. Burada done diyerek de işlemimizi tamamlıyoruz. Birazdan Tron linkimizden de eksilecektir ve gördüğünüz gibi Tron linkimizden de eksildi paramız. TRX'imiz 100 TRX'imiz hesabımıza da biraz sonra geçecektir arkadaşlar. Sizler için sayfayı şöyle Türkçe çevirdim. Burada lütfen TRX olmayan varlıkları şarj etmeyin diyor. Tabi şarj ederseniz TRX olmayan varlıkları hesabımıza geçmeyecektir. Askıda kalacaktır. Şöyle geri gelelim arkadaşlar. Birazdan hesabımıza yansıyacak. Evet dostlar, yatırdığımız 100 TRX hesabımıza geçti. Şöyle sayfayı da yenileyecek olursak 8988 TRX'imiz oldu. 8888 TRX sitenin bize verdiği komisyon verdiği TRX miktarıydı zaten. 100 TRX'imiz de burada depositledik. Siteye yatırabildik. Şimdi withdrawal yani çekim işlemini yapacağız. Burada 24 saatte bir çekim işlemi yapabiliyoruz arkadaşlar. Günlük para çekme limitimiz var burada da gördüğünüz gibi 4.05 olarak bir limit koyulmuş. Daha sonrasında şu şekilde arkadaşlar 4.5 burada adres istiyor. Adresimizi de şuradan alalım. TronLink hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında da burada gördüğünüz adres sizin TronLink adresiniz oluyor. Bu adrese Tron'unuzu gönderecek site ve sitedeki şifrenizi yazıyorsunuz. Sitedeki şifremi yazdım ve confirmledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bakiyemiz eksildi. 8983'e düştü. 4.05 TRX'imiz hesabımıza, TronLink hesabımıza gönderildi arkadaşlar. Şöyle TronLink hesabımızdan da gösterecek olursak TronLink'imize giriyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında burada TRX'e giriyoruz ve yapılan işlemler en son 100 TRX göndermiştik ve burada da az önce gördüğünüz gibi 4.5 TRX'imiz hesabımıza yattı arkadaşlar. Withdrawal işlemi de bu şekilde çok basit ve hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. İşlemler gerçekten çok kısa ve basitleştirilmiş. Paylaşma kısmını gösterdik. Takım kısmını gösterdim arkadaşlar. Sizler için şöyle Türkçe'de çevirmek istiyorum. Uygulama kısmı da var istiyorsanız. Ben şu anda indirmeyeceğim. Çıkış yapma kısmı var. Burada cüzdanımızı görüyoruz ve TRX cinsinden terfilerimizi de burada görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Burada Tronlarla ilgili detaylı bilgiler hakkında bir makale tarzında yazı eklenmiş. Platform veri ekranı var arkadaşlar. Birikim ve kar ve üyelik sayılarını yazmışlar. Hakkımda kısımların burada da bir madencilik yönetim sunduğunu, aynı zamanda da bir DeFi teknolojisi olduğuna sahip olduğunu bahsediyorlar arkadaşlar. Bu kısımlarda arkadaşlar bulut madenciliği çalışıyor. %4,5 4.5'lik bir günlük çekim limiti olduğunu ve 24 saatlik döngüde çekim işlemi yapabildiğinizi burada size belirtiyor. Teslim almak dedim arkadaşlar bu kısmında. İlk önce başarılı dedi. İki kere tıkladığım için hata verdi.
Az önceki teslim alma işleminde yaptığımız için şu anda bakiyemiz 9383 TRX'e yükseldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu kısımdan yaptığımız için ilk işlemimizi yaptık ve bize site böyle bir hak sundu. Burada VIP üyeliklerle ilgili bahsedilen VIP şeyler var. Şöyle Türkçe'de çevirelim. Özel ayrıcalıkları var. Güvenlikli şifre, promosyon hesabı, işte yatırım sayısı. Günlük faiz oranı da %7'ye yükseliyor. Yani %7 TRX'e kadar çekim işlemi yapabiliyorsunuz günde. Biz şu anda 4.5 TRX'e kadar çekim yapabiliyoruz. VIP 6'da arkadaşlar günlük %8'e çıkıyor. Başlangıç miktarı, maksimum tutar aynı döngülerden bahsedilmiş aynı zamanda. Burada VIP'ler devam ediyor tabi. VIP 8 vesaire olarak da. Şu anda Türkçe olduğu için site bazı yazılarda hata verebiliyor. Burada investment kısmı da var. Aynı zamanda şöyle düz VIP 7 gün ve günlük çekim limiti de %5'e çıkıyor. Yani 0.5 TRX artmış oluyor arkadaşlar. Paylaşma linkimizi gösterdik zaten. Burada da ayrı bir panel var arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada videomda yatırım tavsiyesi yapmamaktayım. Eğer siz yatırım yapmak istiyorsanız siteye gelip kendiniz detaylı bir şekilde inceleyip daha sonra karar verin. Çünkü para kaybetme durumunuz da var. TRX sitemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese tekrardan çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.